Şimdi burada yani bizim size sormak istediğimiz zaten eylem planını konuşmamızın pek de çok bir gerekliliği olmadığını anladık. Çünkü o planda birinci öncelik neye verilmişti? İfade, herkes kendi fikirlerini istediği gibi özgürce ifade edebilecekti. Din, dil, etnik kimlik ayrımı olmayacaktı. Bunlar devletin güvencesi altında olacaktı. Fakat geldiğimiz nokta ciddi bir nokta. Yani bu hani sadece bir eylem planını konuşmayalımın ötesinde bir mesele. Çünkü burada biraz önce Barış Terkoğlu'nun da söylediği, işte Emin Çapa'nın da yorumlarını yaptığı gibi sadece kadınlar değil artık her türlü, her görüşten çok farklı taban, yani eskiden belli kesimler Türkiye'de hedef, şimdi herkes hedef gösterilmeye başlandı. Fark etmiyor. Bu konu siyasetin gündemine ne kadar gelmeli, yeterince geliyor mu? Ve en önemlisi yani bu konu sadece Kadınlar Günü'nde konuşulup sonrasında unutulan bir mesele haline geliyor. Oysa ısrarla ve ısrarla bu meseleyi konuşmamız ve ısrar etmemiz gerekiyor. Yılmaz Özdil'e yapılan, Levent Gültekin'e yapılan ya da diğer başka meslektaşlarımıza yapılan, işte efendim daha önce Yeni Çağ Gazetesi'nden meslektaşlarımız fark etmiyor. Sağcı, solcu, Türk, Kürt, herkese yönelik bir tehdit giderek genişlemeye başladı. Bu noktada hukukçu olarak ne diyeceksiniz? Muhalefete burada önemli bir iş düşüyor tabii ki.
Elbette bu konu bence siyasetin bir numaralı gündemi olması gereken bir konu. Çünkü bir ülkede hukukun kalmaması demek, hiç kimsenin can ve mal güvenliği kalmaması demek aslında. Ve şu anda mevcut iktidar gerçekten öyle bir noktaya getirdi ki bizi. Bu ülkede sadece hukuk ve yargı bırakmamakla, adalet bırakmamakla kalmadı. Bununla övünüyor. Ben açıkçası Sayın Levent Gültekin'in de işte Sayın Yılmaz Özdil'in de uğradığı çeşitli saldırıların, diğer siyasi partilerden, çeşitli görüşlerden gazeteci arkadaşların uğradığı saldırıların hiç boş ya da münferit olduğunu düşünmüyorum. Bilakis bunlar çok sistematik saldırılar. Yani muhaliflerini ekranlardan sadece hain ve terörist ilan etmekle ve veya yandaş hakimleri eliyle yargılayıp bezdirmeye çalışmakla yetinmiyor artık iktidar. Doğrudan İslamofaşist gruplar hedef gösteriyor ve bir anda beliren böyle sokak çeteleri, mafyalar insanların üzerlerine saldırıp sokak ortasında linç edebiliyor. Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği iddiasıyla liseden çevik kuvvetle apar topar çocukları gözaltına alan, yani birine bir laf etti diye nerede, hangi delikte olursa olsun bulup çıkartan iktidarımız ve kolluk güçlerimiz Bakırköy'ün meydanında bakın 25-30 kişi Levent Gültekin'e saldırabiliyor. Hala ne hikmetse bir kişi bile yakalanmış değil. Ha kaldı ki yakalansa ne oluyor? Neredeyse sırtları fışfışlanıyor, yalandan bir ifadeleri alınıyor. Ondan sonra efendim ne var ki bunda, tutuklamaya değer bir suç değil deyip Tekrar sokaklara salıveriliyorlar. Ve ben bunun gerçekten çok sistematik ve çok bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Yani bu yargının yeterince işlemiyor olmasından, efendim kanunlarımızın yeterli olmamasından falan ileri gelen bir durum değil artık Şirin Hanım. Bu yani açıkça bizleri korkutmak, bizleri bezdirmek, güç tek başıma ben de bu ülkede bir hukuk yok, ayağınızı denk alın kardeşim demektir bu halka. Yani artık gemi azıya aldığının resmi benim gözümde ve yargı eliyle verilen kararlar bir siyasetçiden ziyade bir avukat olarak konuşmak istiyorum. Gerçekten bence bütün meslektaşlarım benim gibidir. Diplomamızı yeme noktasına getirdiler bizi artık. Yani o kadar saçma örneklere, o kadar saçma durumlara maruz kalıyoruz ki kadın konusu dediğiniz gibi bunun bir bölümü, çok büyük bir bölümü. O yüzden bu kadar üstünde duruyoruz. 8 Mart haftasında olmamız özellikle bu konuyu daha çok gündemde tutmamızı gerektiriyor ama 8 Mart'a gelene kadar geçtiğimiz 67 günde bu ülkede 68 kadın erkekler tarafından katledildi. Bakın bu rakam da bu arada sadece şey değil, Türkiye'de ölen kadın sayısı değil ya da Türkiye'de herhangi bir şekilde öldürülen kadın sayısı değil. Bu rakam ve işte bakanlığın verilerine göre bile sadece geçen sene öldürülen 300 kadının tamamı erkekler tarafından ve sırtlarına yüklenen kadınlık rolleri tarafından ve bu ülkedeki toplumsal cinsiyet eşitsizliği nedeniyle işlenen cinayetler. O yüzden bunların hepsi de birbirine bağlı. Kendilerine bir düzen kurmuş durumdalar. Bu düzen ataerkiye ve kapitalizme sırtını dayamış durumda. Bu düzeni ayakta tutmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve referandum sürecinde de zaten biz tam olarak bunun kavgasını vermiştik. Bir kişiye, o kişi ben bile olsam, Sayın Kılıçdaroğlu olsa bile böyle bir güç verilemez, böyle devlet yönetilemez demiştik. Bunu o gün anlamak istememişlerdi çünkü yaratmak istedikleri düzen tam olarak bu babasının çiftliği düzeniydi. Bunu da şu anda başardıklarını açıkçası bütün muhaliflerin bence gözüne sokmak istiyorlar. Bütün bu yapılan sistematik saldırıların altında da bu var.
Evet.
İzninizle ben bir şey sorayım. Bugün meclise yaptığınız konuşma sosyal medyada çok dolaştı. Gerçekten çok güzeldi. Ağzınıza dilinize sağlık. Şimdi buradaki ana noktalardan biri kadın cinayetleri konusundaki ana noktalardan biri, bana öyle geliyor ki iktidarın kadına dönük biraz önce konuştuğumuz o tanımlamasında yatıyor. Öncelikle annedir diye Cumhurbaşkanı bizzatihi oradan başlaması. Yani <clears throat> rolün merkezine anne konulduğu zaman işte o kutsal aile onun içine hapsetme, bir kere oradan başlıyor her şey herhalde. Bunu kırmadan her kadına da erkeğe de rahat yok gibi geliyor bana.
Ne dersiniz?
Kesinlikle çok haklısınız. Bu zaten sadece sizin ya da benim görüşümden de ibaret değil Emin Bey. Bunu bütün uluslararası mevzuat da gösteriyor. İşte İstanbul Sözleşmesi'nin uygulamasını, devletlerin bu konudaki yükümlülüklerini yerine getirip getirmemesini incelemekle yükümlü uluslararası bir uzman kuruluşu var. Adı Grevio. Onun raporunda da bu açık açık yazıyor. Yani kadınlar neden öldürülüyor sorusu haklı bir soru, yerinde bir soru ama çok eksik bir soru. Asıl burada sormamız gereken soru şu. Az önce siz de yayının başında değindiniz. Sadece bakanlığın resmi verilerine göre geçen sene 300 kadın öldürülmüş. Bu 300 kadının %80'i aile bireyleri tarafından öldürülmüş. Yani bizim kadın cinayeti dediğimiz şey aslında tam olarak Emin Bey'in de ifade ettiği gibi bu gerek kadının gerek erkeğin sırtına yüklenen toplumsal cinsiyet rolleri nedeniyle vücuda geliyor. Yani biz bir kadın cinayeti dediğimizde bu herhangi bir şekilde öldürülmüş bir kadın anlamına gelmiyor. Bu toplumun kadının sırtına yüklediği uydurma cinsiyet rolleri nedeniyle maruz kaldığı şiddet ve öldürme olayları için biz zaten bu terimi kullanıyoruz ve artık bize bakın bu terim de yetmiyor. Eşiğin bir çağrısı vardı. Bu artık kadın cinayetini falan geçmiş durumda. Bu bir kadın kırım. Yani neredeyse soykırım gibi sistematik bir şekilde kadınlar kırıma uğruyor. Buyurun Şirin Hanım.
Yok, sizi dinliyordum. Hayır, buyurun bitirin. Şunu söyleyecektim. Belki buna ek olarak şimdi sizin bütün bu anlattıklarınıza AK Parti Kayseri Milletvekili Hülya Atçı Nergis demiş ki medya ve muhalefetin de kadına şiddet ve cinayet olaylarında yanlış algı oluşturması bu tabloyu ortaya çıkartıyor. Şimdi bir kısaca bunu da yorumlamanızı son olarak rica edeceğim. Çünkü aslında hatırlayacaksınız bundan birkaç sene evvel gece yarısı düzenlemeleriyle bir takım küçük yaştaki işte küçük yaşta evlilikle ilgili bir takım düzenlemeler geçirmeye çalıştılar. O zaman CHP milletvekilleri gittiler orada, neredeyse kadın milletvekilleri bir siper oldular ve o düzenleme geçemedi.